O tırtıl mı lan? Tırtılmış. Oha ne kadar güçlü. Oha! Tek başına benim ordu yok etti. What? Neler oluyor? Bir de dil çıkarıyor. Lan sen o dilini koparırım. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur sana merkez. Ben Emir'in hem yaramaz hem Musa Gaffur arkadaşlar. Bugün dünyanın en güzel versus yani vs yani karşılaştırma oyunu videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu oyuna çok ilgi alaka gösterdiniz. O yüzden devam bölümü geldi. Geliyor yani şu an arkadaşlar. En son level 17'de kalmışız. Ve karşıda ne var? Yeşil anne. Normal anne. <laughs> 3 tane Necmi bebek. <laughs> Düşünsenize Necmi bebeğin annesi Mommy Long Legs'miş. Olabilir mi lan böyle bir şey? Ana neden olmasın? Lan sen nasıl annesin, evlatların arkasına sığınmışsın, evlatların önden götürüyorsun savaşı. <laughs> Arkadaşlar karşı rakipte 2 tane Mami var, 3 tane Necmi bebek var. Bizde hey maşallah. Ordu mübarek ordu. Şimdik Mami arkada güzel. Anneyi koruyun, anneyi koruyun evlatlar. Ne yapabilirik? Paramız, para çok az. Ne yapabilirik arkadaşlar? Stratejik düşünelim. Bir tane Huggy Wuggy çıkaralım mı? Çıkaralım abi, evet. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Aa, <laughs> ortaya Necmi bebek çıktı ya la. Evet tamam güzel. Alırız gibi ya. Ha? Şu yeşil anne beni korkutuyor bir tık. Hadi savaşın aslanlarım. Hayır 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 hayır. Kötü oldu bu, çok kötü. O yeşil bitirdi bizi ya. Yeşil arkadan arkadan bam güm bam güm girdi. Ana şey değişmiş. Jump scare. Normalde Huggy Wuggy vardı, artık Poppy var. Bir şey daha vardı, neyse göreceğiz. Toplamda arkadaşlar video izleyerek 43 milyon altın yaptık ve ben aşırı heyecanlıyım. Çünkü yeni karakterleri çok merak ediyorum. Gene yeni karakterlerle yeni karakterleri birleştirip ortaya yepyeni karakterler çıkacak arkadaşlar. Neler çıkacak çok çok merak ediyorum. Şimdi ne yapalım? Ana yeni Necmi Bebek mi gelmiş? Yok bu 22 milyon mu? Oha. Ona vermem o parayı. Parayı neye verelim arkadaşlar? Nasıl bir strateji yapalım? Bence Mami'den mi yürüyelim? Değil mi? Mami'den yürüyelim. Hop hop. Mami Bunzo Bunny'den geliyor değil mi? Yanlış bilmiyorum. Evet evet doğru. Bunzo Bunny'den geliyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hobilik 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 hobilik. Güzel. Evet tamam. Şimdi Papi'den bir daha yapacağız. Eyvah paralar gidiyor oraya. Şöyle bir tane daha yaptık mı? Hobilik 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 gubilik. Evet. Hala Mami'ye ulaşamadık. <laughs> O zaman devam. Mami'ye ulaşana kadar devam. Heh. Evet. Evet geliyor. Mami geldi. Ama bu Mami çok güçsüz bir Mami ya. Ve param da 11 milyon kaldı. Gene ben bir son kez bir yapayım şöyle bir şeyler.
Tamam, şuraya da bir Papi'yi koyalım. Papi menzilsiz değil mi arkadaşlar? Yakın dövüş, öyle hatırlıyorum. Hobilik. Hobilik. Okey. Yani. Şu Necmi Bebeği en önden mi salsak? Değil mi? Aynen, zaten o bir işe yaradığı yok Necmi Bebeğin. Ya da bir dakika, Papi'yi önden mi salsak? Ya bilemedim. Necmi Bebeği önden salalım. Papi'yi şuraya koyalım. Arkada 3 tane nişancı. Ortada 3 tane savaşçı. <laughs> En önde de bir tane Necmi Bebek. Hadi bakalım. Necmi Bebek. Oh, helal lan Necmi Bebek. Çok iyisiniz lan. Aa, Papi menzilliymiş. Papi öldü. Süpersiniz be. Bu savaşı Papi sayesinde kazandık arkadaşlar. Kendini feda etti resmen. Ha? Çift başlı Waka Wuggy mi? Ben yanlış mı görüyorum? O çift başlı bir Huggy Wuggy mi? Waka Wuggy mi? O ne lan? Boynuzu bile var. O ne? Arkadaşlar karşıda çift başlı Waka Wuggy'lerden mor Waka Wuggy var. Abo. Şimdi bir dakika bir dakika. Bu çift başlı Waka Wuggy çok mu güçlü? De. Yanında iki tane Necmi Bebek'le iki tane Freddy var. Ne kadar saçma lan. Ben bunları yerim lan. Lan ne kadar güçlü olabilir ki bu çift başlı? He? Arkadaşlar çok mu güçlü lan? Yo, yendik. Aha da yendik, vallahi yendik. <laughs> Karşıda yeni bir şey var mı? O ne lan? Palyaço gibi bir şey var burada, mavi. Papi mi evrim geçirmiş? <laughs> Bilmiyorum ama değişik bir karakter var arkadaşlar. Ben gene yerim bunları ya. İki tane Necmi Bebek var. Bir tane yeni karakter. Arkada da bir tane bilmediğim bir karakter var. O bende de var zaten. Ben yerim. Start diyorum. Yeni karakter açmayacağım arkadaşlar. Önce bir yenelim. Bir güzelce bir yenelim. O tırtıl mı lan? Tırtılmış. Oha ne kadar güçlü. Oha! Tek başına benim ordu yok etti. What? Neler oluyor? Bir de dil çıkarıyor. Lan sen o dilini koparırım. <laughs> Tek başına koca ordumu yok etti ya la. Anam. Ha, ay gene aşkım bana bir şeyler verecek. Ne vereceksin Kisimise? 11 milyon. En zor zamanında sevgili Kisimisim imdadıma hep yetişip bana para gönderiyor. <laughs> Evet, toplamda 172 milyon altınımız var ve ben seni istiyorum tırtıl. Tek başına koca ordumu yedin lan. Seni istiyorum ama senin şimdi ben hangi soydan geldiğini bilmiyorum. Huggy Wuggy soyundan mı geliyorsun? Yoksa Banzo Bunny mi? <laughs> Onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Öğreneceğiz ama öğreneceğiz. Şimdi direkt Necmi Bebek mi yapsam acaba? 22 milyon diyor. Yok ya, ben kendim yapayım. Manuel yapayım arkadaşlar. Hazıra konmayalım. Huggy Wuggy'nin soyundan ben ilerliyorum bir. Çünkü tırtıl nereden geliyor bilmiyorum ama menzilli. Değil mi? Menzilliler şeyden geliyor. Banzo Bunny'den. Doğru ya. Okey. Banzo Bunny'den ilerleyelim o zaman. Şunları da şöyle yapalım. Ha. Sen de şöyle gel. Okey. Arkadaşlar Banzo Bunny'den ilerliyoruz. Gene 1 milyon. Her taraf doldur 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 doldur. Hobilik. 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 Gubilik. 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 <laughs> Gene. Bir dakika, yanlış oldu.
Gitti bütün paralar. Neyse sıkıntı yok. Yanlışlıkla arkadaşlar Bunzo Bunny yerine Poppy çıkarttık. Paralar gitti ama olsun, sıkıntı yok. Ah yetmedi be arkadaşlar. Olmadı, yapamadık. Ben bu orduyla şimdi bu orduyu nasıl yeneceğim? Tırtıl var karşıda. La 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 la. Bir dakika. Sen arkaya gel. Sen öne geç şöyle. Sen de şöyle şuraya geç. Evet, tırtıl vs biz arkadaşlar. <laughs> Hadi tırtıl kardeş. Oy. Aa, iyi dayandık. İyi dayandık. Hadi yapabiliriz. Hadi vurun. Vurun aslanlarım. Çok az kaldı lan. Hayır be. Abi tek atıyor ya. Tek atıyor ya. Uf, ne gönderiyor lan öyle, havadan bir şey gönderiyor, pıt diye bitiriyor işi. Arkadaşlar sabahtan beri yeni bir karakter ortaya çıkaramadığım için çok üzgünüm ama bir para yetmiyor yani, ne yapabilirim arkadaşlar? Hadi Bunzo Bunny be. Hadi yüzümü güldür be. Hobilik. Hobilik. Hobilik ve de gobilik. Yok gene olmuyor. 3 milyon oldu bu arada Bunzo Bunny'nin fiyatı. Ulan gitgide pahalılaşıyor. Vallahi benzine zam gelir gibi zam geliyor. Yok arkadaşlar gene yapamadık. Kaldık böyle. Yapacak bir şey var mı? Yok. Papi'yi şuraya alalım. Ama büyük ihtimal bu sefer yeneceğiz gibi hissediyorum. Bu orduyla beraber. Hatta şöyle yapalım. Bunları en öne koyalım ki hemen bir anda gitsinler. Öndekiler ne kadar erken giderse arkadakilere zaman kazandırmış olurlar ve arkadakiler bam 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 vururlar. Bu da stratejiktir ve bu strateji sayesinde bence yeneceğiz. Hadi be. Hadi be, vurun ulan. Vurun ulan. Vur be. Bitti. Bitti, yes be, sonunda oh. Tırtılı yendik. O ne lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 boynuzlu Huggy Wuggy mi? Püf, yok artık. Huggy Wuggy çok mu aldatıldın lan Kissy Missy tarafından bu kadar <laughs> boynuzun var? Abi ben daha bir tane tırtıl çıkaramadım. Karşı taraf habire yeni karakter. Habire yeni karakter. Ya bir bırakın bir tırtıl çıkarak da. Ama bu sefer çıkarıyorum arkadaşlar bu tırtılı, yeter. Hobilik. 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 Şöyle. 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 Hadi. Hadi geliyor, bir şey geliyor. Ne gelecek? Aha geldi, tırtıl geldi. 8K atak saldırı yani 16K can. Senin o dilini yerim ben. O dilini yerim ben senin arkadaşlar, tırtıl geldi. Ulan bu tek başına yeter ki hepsine. Başka nişancıya ihtiyacım bile yok. Önlere de koy bunları. Hobilik hobilik. Aa, yok ya da saldırmaya devam edelim mi? Sen gel arkada kal. Sen de gel lan. Aynen, paramı harcamayacağım. Param biriksin arkadaşlar. Tırtıl kardeşi izleyin. Tırtıl tek at. Tek at tırtıl. İşte bu tırtıl. Bitir işini tırtıl. Tırtıl ne vuruyorsun be tırtıl? Öf ulan be tırtıl. <laughs> Çok kolay oldu. Easy.
<laughs> Tırtılın haline bak. Tırtıl saçlar elektrik mi çarptı? Ulan hayır ya. Arkadaşlar tırtıl evrim geçirmiş ve karşımızda 9999 deneyli bir tırtıl var arkadaşlar. Ve bendeki normal tırtıl. Normal. Ama 290 milyonda altın var arkadaşlar. Gerçi pati mi lan o? Ana pati. Pati şeklinde altın. Ya benim için yaptınız bunu. Çok sağ olun. Arkadaşlar Bunzo Bunny'den bayağı ilerledik, tırtılı çıkardık. Biraz da Huggy Wuggy'den mi ilerlesek acaba? He? Değil mi ya? Biraz da yakın dövüş. Hep uzak dövüş olmaz. Karton Cat ve Karton Cat'in birleşimi neydi? Oo! Çift başlı Waka Wuggy. Güzel. 16K canı var. Of bu var ya önde ne iş görür var ya, bunu en öne koy abi. Oh kafan rahat olsun. Ay aşırı heyecanlıyım şimdi bu çift başlı Waka Wuggy ile çift başlı Waka Wuggy birleşince ortaya hangi karakter çıkacak arkadaşlar? Bu oyunda savaşmaktan çok karakterleri birleştirmek aşırı heyecanlı, aşırı güzel. Acaba ne çıkacak? Her defasında bir merak. Hani savaş umurumda değil ha. Bu daha heyecanlı bence benim için. Sizce arkadaşlar, sizce de öyle değil mi? Hobilik. Evet, evet. Şimdi bu sarı şeyden bir tane daha yapalım. İnşallah para yeter. O para yeter ya. Para yeter. Güzel. Çok güzel ilerliyoruz şu an arkadaşlar. Hobilik. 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 Gel buraya Necim bebek. Bundan sonra da arkadaşlar menzile odaklanacağız ve tırtılı yükselteceğiz. Evrim geçireceğiz. Deneyini yükselteceğiz onun. Merak etmeyin. Şimdi şöyle yapalım. Güzel. Senden bir tane daha gerekli bana kankam. Paramız yeter mi arkadaşlar? Şu hani yeni karakter açtık ya, ondan bir tane daha yapmaya. Çok merak ediyorum birleşimini ya. Huh, arkadaşlar paramız gitgide azalıyor ve ben hala daha çift başlı Waka Wuggy'den üretemedim, yapamadım. Devam. Durmak yok. <laughs> Ya bu el yapamayacağız. Belli oldu arkadaşlar. Heyecanlanmayın boşuna. Olmadı yani bu el. Bir dahaki el umarım inşallah diyelim. Evet. Evet. Evet yaptık. Yaptık. Evet nefesler tutulsun ve çift başlı Waka Wuggy ile çift başlı Waka Wuggy birleşiminde ne çıkacak? Boynuzlu Huggy Wuggy. 38K can. Bu var ya tank tank. Bunu koy öne var ya tank abi, bu tank ya. Çok güzel. Süperiz var ya. Tırtıl arkada. Ben okeyim. Fight. 38K canı var. Ona bir şey işlemez diyordum. Tırtıl iki tane vurdu öldü lan. Ay bu ne tırtılmış ya. Ama ya.
Bir dil çıkarıyor ya. Of, gitti o kadar emek. Tamam, anlaşıldı arkadaşlar. Yakın menzilden değil uzak menzilden gideceğiz. Yani Bunzo Bunny'den gidip tırtılı üreteceğiz ve tırtılla tırtılı birleştirip evrim geçirmiş tırtılı ortaya çıkaracağız. Evet, çok anlatırken uzun, yaparken yani. <laughs> Siz düşünün ne kadar zor olduğunu. Sevgili konuşan kediler. Öylem. Evet, kesimesi yok. Sen bile kurtaramam beni. Şu an senin verdiğin para da yetmez be. Sevgilim, bir tanem, aşkım, kesimisin benim. Arkadaşlar benim ordum bu. Yani patimden gelen bu. <laughs> Kazanma şansımız sıfır ama start diyelim, evet. Önden çift boynuzlu Huggy Wuggy gidiyor ve öldü. Evet, bir dakika ana. Şey ölebilir lan. Lan saldırın lan, hadi lan. Tamam, güzel. Tırtılı şey yaptık. Ana ölmedi mi lan hala? Ulan son anda öldü var ya. <laughs> Ne tırtılmış be. Arkadaşlar biri beni dürtebilir mi? Yani uyanmak istiyorum, yoksa bu rüya olmalı yani. Huggy Wuggy'nin sağında ve solunda ağzı, dişi, dili mi var? O ne lan? Bu nasıl bir karakter? Bir de menzilli mi bu? Abo! Ben daha tırtılın evrim geçirmiş halini yapamamışken karşı rakip devasa bir Huggy Wuggy çıkarttı karşıma. Kaç tane ağzı var? 2 tane var, hem de sağ ve solda. Olması gereken yerde ağzı yok. Sağında ve solunda var <laughs> arkadaşlar. Bir garip karakter. Menzilli galiba. Neyse ben tırtıldan yürüyeceğim ya. Param da var, belki yaparız. Yapamadık. <laughs> Yapamadık arkadaşlar. Para bitti. Ben çok merak ettim ya şu yeni Huggy Wuggy'yi. Menzilli mi? Menzilsiz. Aa, menzilsizmiş. Bir dakika, tokat atıyor. Oğlum nasıl tokatlıyor? Bak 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 bak. <laughs> Yürüyüşe bak. Bu ne lan? Hayranlıkla izliyorum şu an yeni karakteri. Şu ana kadar gördüğüm en güçlü, en çok dayanan yakın dövüş karakteri bu sağında ve solunda ağzı bulunan Huggy Wuggy'di arkadaşlar ve seni istiyorum Huggy Wuggy. Evet, geldik arkadaşlar final boss dövüşüne. Evrim geçirmiş tırtıl vs sağında solunda ağzı bulunan evrimlerin evrimi geçirmiş Huggy Wuggy. Bakalım bu savaşı kim alacak? Bunun için tabii ki de evrim geçirmiş tırtıla ihtiyacımız var. Üretime devam. Seri üretim. <laughs> Oyuncak üretimi. <laughs> Ne varsa üretiyoruz arkadaşlar işte. Hobilik hobilik gobilik gobilik. Umarım paramız yeter. Bu elden bu işi bitiririz. Güzel. Ana malzemeyi çıkardık. Mommy Long Legs. Normal Mommy Long Legs. Ama altınımız galiba gene yetmeyecek arkadaşlar ya. Devam. Yapacak bir şey yok.
Oyunda aşırı derecede rahatsız edici bir şekilde altın problemi, para problemi var. Gerçek hayatta olduğu gibi arkadaşlar. Evet. Yetmedi, para yetmedi. Gene yetmedi ya. Ne yapalım? Bir dahaki ele kaldı arkadaşlar. Start fight. Ben çıkaracağım. O evrim geçirmiş tırtılı çıkaracağım. Bu arada Huggy Wuggy iyi tokatladı gene. Oh oh oh. Ama oh oh oh. Oh, olmadı gene arkadaşlar. Paramız yetmedi. Ve şu tırtılı bir türlü evrim geçirttiremedik tırtıla. Evet, Huggy Wuggy gene hepimizi tokatlayacak. Yani yenileceğimi bile bile giriyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tokatla Huggy Wuggy. Tokat at. Tokatla. Tokat manyağı yap bizim ekibi. Şu sarı da iyi ha. Maşallah iyi dayandı. Ana. Bizimkiler alacak mı lan? Hadi lan. Yapabilirsiniz lan bunu. <laughs> Nereye yaparsınız be? Abi bu nasıl bir şey? Ölmüyor be. Kaç vuruyor lan o? Tek atıyor. Lan. Oha! Tırtıla evrim geçiremedik ama savaşı kazandık arkadaşlar. <laughs> Kuyruğumun kenarı artık yani. Bu ne abi ya? Ağaç mısın lan sen? Bitki misin sen? Yeşil yeşil şeyler çıkmış etrafından. Evet, yeni karakterimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ben hala tırtıla evrim geçirttiremedim. Karşı rakip ağaç oldu, orman oldu, orman. Ben hala bir tırtıla evrim geçirttiremedim. Tüh, yazıklar olsun bana. Hadi bu sefer olacak mı galiba? Galiba oluyor. Bir şeyler oluyor. Sonunda be. Sonunda geliyor. Geliyor. Geldi. Geldi de karşı rakip gene çok güçlü. Gene çok güçlü. Orman Huggy Wuggy vs evrim geçirilmiş tırtıl. Tabii ki de Orman Huggy Wuggy alacak. Ulan bir dakika, o ne? O. Oha, bu farklı bir şey. Bu ne lan?
Aa, Spider-Man filminde hani Spider-Man'in rakibi vardı ya. Kolları uzun olan, bir sürü kolu olan adam, aynı o gibi. Ah, evet sevgili konuşan kediler ailem. Ah, biz bayağı güçsüz çıktık. Aha. <laughs> Aa, sinir krizi geçireceğim. Sen o kadar uğraş, altın biriktir. Tırtıla evrim geçirtmek için sabahtan beri uğraş, didin didin didin. En sonunda savaşta bir saniye bile dayanamasın. Tabii efendim. <laughs> Arkadaşlar evet, yeni karakterler açıldı. Bu karakterlere ulaşmak gerçekten çok zor. Artık yani oyun tamamen stratejiden çıktı, paraya döndü. Yani paran varsa oyunda iyisin. Çok saçma oldu. Yani yeni bölüm büyük ihtimal gelmeyecek. Çünkü oyun stratejiden çıktı. Parası olan kazanıyor. Kusura bakmayın, ben de sabahtan akşama kadar reklam izleyip para biriktiremem. Başlarda zekamızı kullanıp strateji yaparak, savaşta karakterlerin yerini organize ederek, bir şeyler yaparak ederek savaşı kazanmaya çalışıyorduk ama şu an tamamen oyun reklama, reklam izlemeye, reklam izleyip reklam izleyip para kazanmaya döndü. Ben yokum. Bay bay. Finali verdik. Huhu.